Hmm. Bir gün yayıncılık biterse ileri yönelik bir düşüncen falan var mı ya? Sadece yayıncılık mı yapıyorsun? Yok oğlum, var tabii ki de. Sadece yayıncılığa. Ben yayıncılığa yüzde yüz güvenemem abi yani. Ne olursa olsun güvenemem. Çünkü herkesin bir ömrü var. Ee, hani yayıncılıktan keyif alıyorum.
Garanti bir şey değil ki abi yani.
E tabii yani kısa dönemli bir iş baktığında.
Bir şey olur, bırakırsın.
Ben bir de şey de bir tip değilim. Bir işi yapıyorsam tamam lan geberene kadar, dibine kadar yap. Benim genelde kotam dört beş senedir bir işte. Biz de beşinci senemize giriyoruz. <laughs> Ufaktan yok yok. Bilemem ya, o çok planlayabildiğim bir şey değil. Yayıncılığı ben her zaman yaparım. Ama mesleki açıdan söylüyorsan yayıncılığı ömrümün sonuna kadar bel bağlayamam. Yarın öbür gün belki evleneceğim, çoluk çocuğum olacak. Ee, anam var, babam var, aile, ailem var. Yani hani daha otuz dört yaşındayım. Allah uzun ömür verirse altmış yetmişe kadar yaşayacağız.
Gün evleneceksin.
Yani öyle burada şu an
Evlenince belki yayıncılık yapmak istemeyeceksin.
yok ya, o bilemiyorum oğlum.
Belki istemeyeceksin abi.
Bilemem.
Bilemezsin yani.
Yok ya, bir tane şöyle çocuk buradayken bir yayın yapmak lazım ya. Abi yayıncılık engel mi bunlara? Benim şu anki iş serüvenimde evet engel. Yani benim kafa yapımda, benim çalışkanlığımla, benim attığım adımlar ve eylemler de olsa baktığım zaman e, çok ciddi sıkıntılar yaşarım. İş anlamında da yaşarım, ailevi durumlarda da yaşarım. O yüzden burada bir denge oturtmak gerekiyor. Denge oturtabilmek için de biraz daha birikim yapabilmem gerekiyor. O birikimi yaptıktan sonra biraz daha rahat takılabilirim belki. Ama ben rahat duramıyorum. İlla ki bir şeyle uğraşasım geliyor yani hani. Şunu da yapayım, bunu da yapayım. Durduk yere mesela çok yoğunum diye altı aydır bir senedir ağlayan ben bir anda karınca çiftliğime bir gecede döndüm. Yani manyak mısın amına koyayım? Bunca sene kendi işini yayıncılık olarak yaptıktan sonra normal plaza işleri, normal plaza işi yapacağımı ne kim söylüyor oğlum?
Böyle çalışıyor gibi evet arkadaşlar.
Masa başı mı diyorsun? Yok abi, o, o bana göre değil. Ben gençliğimden beri masa başı işi yapmayı hiçbir zaman istemedim ve ona göre hayatımı planladım yani. Yayıncılık olmasaydı da o şekilde planlamaya devam ederdim. Yayıncılık tuttu. Yayıncılık oldu yani bir şekilde. Siz destek oldunuz, sevdiniz, ettiniz. Ben keyif aldım. Öyle para kazanmaya başladım. Doğal olarak diğer planları eledim. Buradan yürümeye başladım yani. Yayıncılık öncesi daha doğrusu karınca çiftliğimden başlayan bir şey. Diğer fikirleri neydi? Abi ben yayıncılığa başlama dönemimde oyunculuk gibi çok büyük bir teklifle e, şans eseri. Yani benim endüstriyel tasarım üzerine e, iş serüvenim başladı. Garsonlukla devam etti. Amerika'daki garsonluktan bahsediyorum. Oh. Abi yapacak bir şey yok, kusura bakmayın.
Ondan sonra dört sene ticaret yaptım. dört sene bere sattım. dört senenin sonlarına doğru oyunculuklar, üçüncü senesinde oyunculuk teklifi aldım. Oyunculuk eğitimi almaya başladım. Tiyatro yaptım falan. Hem iş hem hobi olarak onu yürütüyordum. Ondan sonracığıma e, bunları yaparken bir yandan da dediler ki abiciğim hayır, bunları yaparken hayvanlarla çok alakadar olduğum için oturdum Karınca Çiftliğim diye bir kanal açtım. Bu üçü yürürken bir de dediler ki yayın yap. Bir de yayın yapmaya başladım. Elimde dört tane şey var. E, oyunculuk iyi gidiyordu. Bir gün oturmuşum, ben yapmak istemiyorum oyunculuk dedim ya. Hiç boş durmamışsın. Abi boş durana nerede ekmek amına koyayım? Ondan sonra diyorlar ya bana e, yarrağa bak amına koyayım şu kadar para kazanmış, leaklenmiş falan. Ulan otuz dört yaşındayım ben salak. Daha öncesini bilmeden etmeden ya da buralara nasıl geldiğimi bilmeden ne konuşuyorsun? Her neyse bunu yürütürken e, ne oldu? Oyunculuk tam böyle artık dizilerde başrol oyuncusu olabilecek veya işte X bir rolde oynayabilecek seviye audition aşamasına geldiğinde bir anda bir gün dedim ki yapmak istemiyorum ya. İstemiyorum dedim. Harbi inanın böyle yani. Ajansım çok tabii tribe girdi Gaye abla falan. Tribe girdi dediğim yani ektim ettim biraz ayıplar yaptım orada. Ayıp dediğim hani istemediğimi söyleyemedim bir süre. Ama tiyatrodan çok keyif aldım. Yaz aşkı dizisi. Zaten gelen audition'lar hep yaz aşkıydı ya. Allah'ım ya Rabbim. Bir gün İstanbullu gelinin bilmem nesi, bir gün <laughs> bilmem nesi. Yok figüran falan olmadım. Hiç kamera önüne çıkıp da bir oyunculuk yapmadım. Sadece audition deneme çekimlerine gidiyordum. Bunları biliyorsunuz da bilmeyenler için söylüyorum. Ondan sonracığıma dedim ki ulan ben oyun oynamayı seviyorum. Ben hayvanları çok seviyorum. E, ticaretten kazandığım dört senede bir birikmişim vardı. E, o birikmişi cebime koydum. Battı balık yan gider ulan dedim amına koyayım. Gelmişim otuz yaşıma zaten. E, yıprandık, koşturduk, ettirdik. Ondan sonra ben dedim yayın da açayım ama yayını para kazanmak için açmadım. Al Mertler şahit yani sadece e, hoş zaman geçirmek için açtım. Hobi olarak açtım. Sonra para kazanmaya başlayınca işe döndü. Karınca çiftliğime devam ettim.
Hatta biz sana şey diyorduk, hatırlıyor musun? Abi para kazanıyor yayıncılar falan diyorduk.
Ha, yayıncılar on bin lira kazanıyor aylık.
Sen diyordun yok lan öyle şey.
Ha, aylık on bin lira on beş bin lirası vardır abi diyor mesela bir tane adamdan.
<chuckles>
Ya yok amına koyayım lan öyle para ki hayırdır lan dedim. Ne öyle para mı kazandırıyor? Salak mısınız falan. Kandırmayın lan beni falan diyordum. Hiç öyle para endeksli gitmedi. Ondan sonra şimdi karınca çiftliğim patladı. İşte Twitch patladı. Noobs'lara katıl, oradan kazan, oradan YouTube. YouTube beni çok büyüttü ya. Yani YouTube'daki kesitlerim, YouTube'daki o iki bin on sekiz döneminin sonları, o anılar manılar, aşk hikayeleri kendiliğinden hiç farkına varmadan Bir şeyler oldu anasını satayım. Ulan bin kişi, iki bin kişi, üç bin, beş bin, altı bin, yedi bin, on bin, eightborn, o bu derken bambaşka bir yola girmiş oldum yani. Bunlar hesaplanabilecek şeyler değil. Ya oradan dedim ki boş durmayayım, Elraenn kanalı açayım. Düzenli videolar atalım. Ulan dur karınca çiftliğime devam edeyim. Sonra işte yasa muhabbetleri çıktı. Ulan düzenli yayıncılık. Eskiden ben düzenli yayın yapmıyordum bundan dört sene önce. yirmi saat yapıp otuz saat yapıp bırakıyordum. E son üç senedir de sözleşmeli yayıncı oldum. Öyle gidiyor oğlum işte. Yani şirket açtım iki üç tane. Bir yandan yatırım yapıyorum. Harcamalarıma yine dikkat ediyorum. Çünkü biliyorum yayıncılık, ana kazancım yayıncılık benim. Bu bitse e, dımdızlak kalırsın yani. Para kazanmaya devam etmen lazım. Hala da bir takım planlarım var. Yani ticaretle ilgili vesaire. Bir şeyler yapmak istiyorum hala. Boş duramıyorum dediğim gibi. Benim kritik kırılma noktam bir anda oyunculuktan vazgeçip uzun bir ilişkim vardı. O da bitmişti o dönem. O ilişkinin bitmesiyle birlikte sevdiğim şeylere yöneleceğim lan dedim. Para mara umurumda değil dedim. Param cebimde bitmeye yakın. Bakarım dedim. <laughs> Ondan sonra param bitmeye yakın. Ya param harbiden bitti. Ulan dedim kirayı mirayı nasıl ödeyeceğiz falan derken başka şeyler mi yapsam derken dedim ki ben zaten e, bu süreçte yayıncılık ve YouTube'la ilgilendim. Biraz öğrendim o işleri. Biraz daha önem vereyim. Biraz daha e, içerik üreteyim. Daha farklı şeyler yapayım diyerek o paranın bitmesiyle insan tetikleniyor ya yani böyle bir çalışmam lazım. Daha çok emek vermem lazım. Daha iyisini yapmam lazım diye diye biraz yırttım kendimi yani. Hani harbiden şöyle bir değişime ihtiyacım var. Arkadaşlar değişim sizin elinizde. İmkanları siz yaratacaksınız bir noktada yani bunu böyle aptal Instagram'daki motivasyon konuşmaları gibi <laughs> düşünmeyin de. Bu aralar anasını satayım Instagram'a bir giriyorum. Welcome friend, my God is party. Oh, <laughs> herkes bir gazda. Ama yok onları izleyin bazen. Çok mantıklı, çok güzel şeyler var. Abi o ekipmanlarla konuşmak kolay diyor mesela biri. Ee, dönüp yayıncılığıma ilk günlerine, ilk senesine gittiği zaman e, otuz liralık mikrofonla yayın yaptığımı hiç konuşmuyor mesela.
otuz liralık mikrofon vardı.
Çok enteresan bir milletiz ya. Yani garip. Yok bin otuz ekran kartı yoktu. Neydi? bin yetmişti değil mi?
Dokuz dokuz yüz yetmiş ya.
Yok dokuz yüz yetmiş, dokuz yüz yetmiş.
dokuz yüz yetmiş abi sen bana verdin ya sonra.
dokuz yüz yetmişten önce başka bir şey vardı. Sonra dokuz yüz yetmiş sen Roni abiden satın almıştın.
Evet.
Öyle bir şey hatırlıyorum.
Almadım, çaldım.
Ha, çaldın mı? <chuckles>
<laughs> Çöktüm, o bin seksen bini almıştı. Ver lan dedim şunu <laughs> getiririm. P U B G falan oy- oynayamıyordum ya, öyle düşün.
Evet, P U B G at şey, bu çimen ayarlarını falan hatırlıyor musunuz F P
Hâlâ
Ha?
S arttırmak için? Onları yayında yapıyorduk.
hâlâ aklımda şey var ama o P U B G'de balkonda birini tarayıp vuramadıydın. <chuckles>
<laughs> Kardeşim F P S'im düşüktü o yüzden ya.
Esvet hoş geldin.
Bu arada harbiden o yani o yayının şeyleri böyle F P S'leri falan düşüktü harbiden ya.
Çok iyiydi ya.
Size ilk şeyi hatırlıyor musunuz? İlk bir tane e, oyun firması kimdi? Phoenix'ten de önce. Bana iki bin beş yüz liralık karma oyuncu ekipmanı yollamışlardı. İlk sponsorlu barter işimdi o. Daha üç yüz dört yüz denirken. Ya arkadaşlar o günü hiçbir zaman unutmayacağım ya. Yani Holmes'ler Holmes'ler böyle dedim. Oğlum bana dedim bir paket geldi. Bunun içinde dedim klavye, mouse, mousepad, işte ne bileyim garip garip ürünler vardı. Sikeyim böyle yavaş yavaş açtım onları, böyle dizdim bütün gün sabaha kadar böyle keyif almıştım. İşte onlar hep insana tabii bir şeyleri küçük küçük başarıyorsun gibi hissettirip motivasyon veriyor sana. Daha ertesi gün daha hevesli yayın açıyordun yani.
Ya hatta oradan şey mi çıkmıştı böyle bir kulaklık çıkmıştı da sen artık ona geçmiştin falan sanki ben.
Evet evet kulaklığım da ışıklı mışıklı bir kulaklığım oldu böyle bir anda. Kocaman. Vay dedim amına koyayım ben şimdi akarım ya. Ertesi gün on iki saat yayın yaptım. <laughs> Öyle motivasyonları oluyordu. Çok garip ya. İşte onları tattığın zaman daha da çok e, şevkleniyorsun. Ama amaç o şevk gelene kadar da pes etmemek biraz da. Hikaye hep o. Yani hedefi belirle, yardır. Git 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 git. Gidebildiği kadar git. Bir gün artık bu olmuyor dediğin zaman biraz daha git. Yine olmuyorsa yolunu değiştir. Hatta o yoldayken başka bir plan daha yap. Ben hep bu şekilde yaşadım hayatta. Hep öyle gitti yani. Abi kimse başarılı kadar neler yaptı ne çek bilmez, bakmaz, sorgulamaz, benzetmek gerekirse o kısmı aslında buzdağının görünmeyen kısmı. Ya öyle yani bu arada. Bu, arkadaşlar öyle zorluklardan geldim ki falan diye de bir şey söylemiyorum. Sadece e, yayıncılığa başladığım zaman bir artı bir bir evde bin iki yüz elli liralık kirada e, önceden dört sene boyunca yaptığım ticarette biriktirdiğim on beş yirmi bin parayla bir yola girdim. Şansım yaver gitti. Belki de işte çok emek verdim. Kafaya taktım. Ee, bir yandan hobimi yaptım. Günde saatlerce hayvanlara bakıp saatlerce video çekiyordum. Yani kimisi buna e, ne amına koyayım ne var video çekmişsin yarrak çok mu zor sanki diyebilir. Ama ondan önce de atıyorum sabahlara kadar koli yapıp sabahlara kadar bere etiketleyip paketleyip müşteri temsilciliği yapıp bir yandan patronluk yapıp bir yandan ürün üretip bir yandan da fatura kesip iş yapmaya çalışıyordum dört sene boyunca. Sonra dedim kendi kendime bu benim ekmeğimi kazandırtıyor ama beklentim bu değil. Farklı bir yol daha denemeliyim dedim. Hikaye hep böyle. Ticaret zordur bir de. Ki otuz kırk yıl ticaret yapan bir babanın oğluyum yani. Ya konuşmak kolay evet o, o var ama ben istiyorum ki millet bunu konuşmaktan konuşsun, önemli değil. Bana giren çıkan bir şey yok da kendilerini o kadar harap ediyorlar ki bana mesela bazı ya da benim gibi insanlara saldırırken kontrolü kaybediyor herif. Ulan ya şu kurduğum iki cümlenin bir tanesinden bir bir şey al. Yani bu kadar nefret etme benden. Bu kadar e, suçlu bulma beni yani. Ben senin cebinden bir para çalmıyorum. Ben senin e, ne bileyim ailene zarar vermiyorum. Sana zarar vermiyorum. Ben senin için bir figürüm, bir insanım. Örnek alırsın almazsın. Örnek alacak yanlarıma bakarsın bakmazsın. Ama niye bu kadar tepkili? Yani anlamıyorum. Anlıyorum anlamıyorum da bir yandan. Biraz karakter meselesi bu. Onun geleceğini düşünüp hayalini kurup istikrar sağlamak, şimdi bir yayın açıp izlenmedi gören adam kapatıyor, sonra yayıncılara düşman oluyor. Abi bakın şimdi B F senaryosunu düşünün. Ben bunların hepsini yaptım. Oturdum o işte kötü bilgisayarda açtım yayın. beş izleniyorum. Abi bir sene yaptım beş izleniyorum. İki sene yaptım beş izleniyorum. Şimdi ben oturup böyle bir durumda kimseye düşman olmam. Ya da bu yarrağı niye izliyorlar da beni izlemiyorlar diye söylenmem. Benim ilk söyleyeceğim şey demek ki ben bu iş için uygun değilim gibi. Lunis hoş geldin. Ya da ben bir şeyi yanlış yapıyorum. Ben hep önce kendimden başlayan bir adamım. Millet bunu yapmıyor. Millet otomatik olarak baş, yapabilen başkasına saldırıyor. Çünkü kabul etmiyor onun senden üstün olduğunu ya da tam tersi işte neyse senaryo. Bizde böyle bir şey var. Ama bir o kadar da yayıncı tanıyorum hala hedeflediği yere gelemeyen ama bana nefret duymuyor. Aksine böyle gözleri parlak parlak bakıyor bana. Evet bazen işin hayırlısı değilmiş, bazen bu bana göre değilmiş diyebilirsiniz. O biraz hırsla ilgili, o biraz e, ne kadar odaklandığınızla ilgili. Ben tiyatroya başladığım zaman ilk aylar söylüyorum size sahneye çıktığım zaman götüme sokuyordum ayağımı heyecandan. Yok dedim bu bana göre değil. Ben otuz tane insanın kırk tane insanın karşısına çıkınca geriliyorum amına koyayım. Ben nasıl tiyatro yapacağım lan? Hatta bir tane Sertaç diye bir çocuk vardı. Dedi ki ya sen ne kadar kasıntı oyunculuk yapıyorsun falan dedi böyle. Dedim, amına koyarım bak senin. Onu bir söyledi. Bak bir çocuğun söylemesiyle o an böyle bir düşündüm. Kim lan dedim bu bana böyle bir şey söylüyor. Sikkırı oynamayı bilmez. <laughs> Yani hakaret ediyorum, izlerse yanlış anlamasın. Zaten yüzüne de o tarz konuşuyordum. Kendisi sanki çok iyi oynuyor da sonra dedim ki tamam bu çocuk şimdi niye bana böyle bir şey söyledi? Hiç tepki vermedim adama. Demek ki kasıntı gözüküyorum. Neden kasıntı gözüküyorum? Demek ki mimiklerimi veya işte hani götümü başımı oramı buramı düşünüyorum. Hocalarım bana ne diyordu? Sahnede e, kendi rahatlığını, kendi rezilliğini düşünmezsen tiyatrocu olursun diyordu. Onunla o tecrübeyi birleştirdim. Bunu düşündüm. Dedim kendimi o zaman bu konuda geliştirmem lazım. Salmaya başladım. Part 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 sahnede deli gibi osuruyorum falan. Ee, Saldım ve ondan sonra toparlamaya başladım. Hocamla daha çok konuştum, daha çok insanları izlemeye başladım. Sıkıntım vardı, gidiyordum hoca diyordum ki hocam ya kasıntı duruyorum ya. Bak kabullenmişim. Kasıntı duruyorum ya. Evet kasıntısın oğlum. Peki nasıl bir taktik var? Git anır şurada diyordu sahnede mesela. Tamam anırayım ama. <laughs> Aa baktım ulan böyle korkulacak bir şey değilmiş. Üstüne koya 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 gittim. O oyunda başrol oynadım. Bir sahne dolusu insana başrol tiyatro sergiledim. Kaç kişilik, kaç kişinin emeği olan tiyatroda. O gün akşam eve gittiğim zaman dedim ki tamam yani başardın bunu. Okey. Ama ondan yedi ay önce bana diyorlardı ki amına koyayım mimiğim bile oynamıyor ya, sen oyunculuk yapamazsın diyorlardı. Biraz kendinizle ilgili bu işler. Ben orada küsseydim, kırsaydım. Kahramanım diye anlatmıyorum burada. Bir bok değil amına koyayım sahnede oyun oynamak. Yani bir bok da anlayın. Ya bu böyle ha işte ondan sonra eve geldim ve dedim ki başardın oğlum. La siktir git amına koyayım, çıktın işte. Ama yapamadığım bir şeydi diye anlatıyorum. Çünkü demek ki kendime güvenmiyormuşum. Kendime güvenmeyi öğrendim öyle. Ama ben başkalarına takılı kalsaydım, başkalarının lafına takılı kalsaydım, kendimle baş başa kalmasaydım, işte kendimi çok daha geç keşfederdim. Onunla uğraş, onun dedikodusunu yap, o ne yapmış ona bak, onun gibi olmaya çalış. Bunlar hep insanı gerileten şeyler. Kendi aynanızla, kendi görüntünüzle hep e, sohbet edeceksiniz. Kendi görüntünüzle, en kötü huylarınızla, en boş işlerinizle kendinize karşı dürüst olursanız bir şeyler gelişiyor. Özgüvenin eksik. E tamam işte bak benim de eksikmiş. Anla diye söylüyorum. Ben bu kızla konuşamam amına koyayım. Siktirin gidin demedim mi ben hayatımda? Dedim tabii ki de. Yani dedim. Ama konuşup sıçıp sıçınca da ölmediğimi fark ettim. Hikaye hep böyle gelişiyor. Ya kız muhabbetini anlayın. Gündem bu diye. Yani gençsiniz, seviyorsunuz böyle şeyleri. O daha çok önemli yani o kızla konuşabilmek. Hayatın anlamıymış gibi. Sanki o kızdan bir hayır yiyince götü başı dağıtıp hayata karşı dik duruşunuzun yıkılıp devam edemeyeceğiniz gibi falan hissediyorsunuz ya. O anlamda söyledim onu. Hatalardan tecrübe, tecrübelerden para kazanacaksın. Evet yani. Niye olmasın? Bunları daha derince konuşmayın. Daha ne derinleneyim, mamaya mı ineyim amına koyayım işte. Bu kadar basit matematik ya. Kendini geliştir. Kendine güven. Hata yapmaktan korkma. Hatalarından ders çıkarmaya çalış. Hata yapınca pes etme. Geçen gün o Instagram sayfası beni linçleyenleri onu yazdım. Ben dedim şu an bulunduğum konumdan e, kazandığım parayı, her şeyi sıfırlasam, beş sene önceye dönsem Ben yine devam edeceğim. Ve diyeceğim ki akvaryum kurmak gibi, oyun gibi hep söylüyorum bunu. Ben kendime yakışanı yapacağım. Ben başka bir yol daha bulacağım. Çünkü zekiyim. Çünkü kafamı kullanabiliyorum. Ee, çünkü sorumlusu olduğum bir ailem var. Çünkü onları bir şekilde e, şey yapıyorum. Çünkü kendim, yani ne derseniz deyin buna. Kendime olan saygım var. Bunları söyleyeceğim ve yine sıfırdan başlayacağım. O zaman bana diyecek misin? Ha amına koyayım sıfırlandı. Ne dört sene önce demiyordun. Biz de sürüneni e, kutlamak, başarılı olanı da rezil etmeye çalışmak gibi aşağılık kompleksimiz var. Bizde öyle bir huy var. Ve bunu yapan insanlar da ne yazık ki hiçbir zaman mutlu olamayacaklar. Çünkü dertleri kendileri değil. Dertleri her zaman başka insanlar. Başka insanlara odaklanarak kendiniz için hiç iyi bir şey yapamazsınız. Hiçbir zaman da olmayacak bu. Bunları söyleyerek kurtana giriyorum. Bunları konuşuyorum konuşuyorum. Gidiyorsun yarı dediğim anı koyuyorsun Instagram'a. Şunları koy da insanlar bilinçlensin. E, on dakikalık bilinçlensin dediğim haddim olmayarak söylüyorum yani. Fikirlerimi anlamıyor bazı insanlar da. İmkanlar ayağınıza gelmez arkadaşlar. Her zaman olmuyor. Biri bir şey demiş. Demiş ki abi imkanlarınızı kendiniz yaratmışsınız dedin ya. Sevdiğim şeylere odaklandım. Desteğim büyük. Karınca ve hayvanlarla ilgili kanal açtım. Ee, ünü sınavıma tekrar hazırlandım. Mimarlık bölümünü kazandım çok şükür. Allah biliyor sana ulaşmak çok istedim. E, abim olarak. Mektupta da bahsettiğim gibi yanında ekibinde olmak çok istiyorum. Kardeş kanalında olmak istiyorum. Karınca çiftliğim kısmında destekçin olmak istiyorum. Gör beni abim. Ulan ne güzel başladın amına koyayım. <laughs> Adam çok farklı, çok farklı bir sonuçla e, bitireceğiz sandım konuşmayı da olmadı. Bizim insanlar yabancı fakir insanlar ama kendi mahallesindeki fakir adam dünya çapında bir şey yaparsa rezil etmeye çalışıyor. Ya boş verin işte abi yani. Bir de en önemli şey ne biliyor musunuz? Bunu da son cümle olarak e, ekleyeyim ve bitireyim. Ben ömrümün her yerinde, ortaokulundan lisesine, üniversitesinden iş hayatımda, iş hayatından sonra şu an yayıncılık, YouTuber'lık artık ne katıyorsanız, şu otuz dört yıllık hayatımda sürekli olarak <clears throat> insanların bu az önce bahsettiğim huylarına şahit olarak kendimi geliştirdim. Yani on insan e, toplanıp da bir başka insanın mal varlığını konuşurken ben konuşmamayı tercih ettim. Onlar onlara kızarken ben onlardan bir şeyler öğrenebileceğime veya onlardan bir şeyler kapabileceğim düşüncesiyle ilerledim. Yani haset bir insan olursanız hasetlik sizi her zaman geriye götürecektir. Umutsuz bir insan olursanız bütün umutsuzlukların içerisinde dahi umut senin bedava ganimetin oğlum. Bak bedava ganimetin. Hayal kurmak, umut etmek ve e, bunun yanında arkasından çalışmak ve e, kafanı kullanmak geliyor. Yani bu zaten bedavaya olmuyor. Ama o umut ve hayal kurma kısmı size parayla verilmiyor. Sen o insanlara isyanını yaparken kaybettiğin zamanı Umutların ve de hayallerin üzerinde nasıl adım atıcı, atacağını düşünerek geçirsen bir önceki halinden beş adım daha önde olacaksın. Ve hata yapıp tekrar başlamak istediğin zaman zaman olarak çok daha e, geride olacaksın. Geriden kastım ya, zaman kaybetmemiş olacaksın. Bu kadar basit bir matematik üzerine kurulu benim hayatım. O yüzden söylüyorum, ben şu an yayıncılıkta başaramamış olsaydım, YouTube'da başarmamış olsaydım yine aynı mantıkla A, B, C, D yollarını deniyor olacaktım. Çünkü bana bir hayat bahşedilmiş ve ben ölene kadar bu hayatı yaşayacağım. Bu hayatı sürünerek mi yaşamalıyım? Ömrüm boyunca da sürünebilirdim. Ama hiçbir zaman durmazdım anlatmaya çalışıyorum. Bu, bu şu anı konuşuyorum. Bir sene sonra belki öyle bir bok yiyeceğim ki bitecek bütün bu işim gücüm. Bir de üstüne bilmem ne, örnek önceden anlattım. Hastalığı çıkacak. Ya dayayacağım ona bütün paramı ya da Allah korusun birine. Ne olacak? Bir pes mi ettim şimdi ben? Bıraktım mı amına koyayım? Tamam. Hayır abi. Yine devam etmeye çalışacaksın. Hayat böyle bir şey. Herkes her daim mutlu olmayı ve herkes her daim istediği her şeyi elde etmeyi e, isteyerek yaşıyor. Böyle bir yaşam stili yok. Maalesef yok. Maalesef de değil bu. Bence eğlenceli tarafı bu. Maalesef, maalesef, maalesef yok diyoruz ama abi motivasyon olsun diye konuşmuyorum size. Harbiden içimde benim bildiğim ve düşünce yapımla aktarıyorum size bildiklerim. Sana saçma gelir gelmez ayrı konu. Ben böyle yaşıyorum. İmkan abi, imkan abi. Ulan ekonomiden bahsetmiyorum ama genel olarak seyyar midye satan adam niye midye bilmem ne cumhuriyeti kurmuş? Misal. Ya beni örnek alma, siktir et. Hadi ben yanlış örneğim. Ama ha bir de o var bak. Mütevazilikti bilmem neydi. Bu farklı bir olay. O insan olabilmekle ilgili. Zaten hep söylüyorum. Önce insan olun. Kalbiniz in- insan olun ya. Hani bir başkası adına üzülün. Bir başkasının yerine kendinizi koyun. Onlar sizi çok güçlü bireyler. on saniye gitmiş lan. Delay de var ya. Bu ne demekti biliyor musun Voice Me'de? Sus amına koyayım hadi oyunu bekliyoruz demekti. <laughs> Şimdi kayıtlı oyunlar. Sus sikerim hadi artık anladık amına koyayım. Bir buçuk saattir gecenin üçünde. Dertleşiyorum sizlerle arada be oğlum yani. Benim eskide abilerim bana böyle anlatırdı. Ben dinlerdim. Belki siz de dinlemek istersiniz diye konuşuyorum. Ben onları dinlerdim. Babamı dinlerdim işte. Kim bir şeyler anlatıyorsa dinlerdim. E ki kimisi sıkılıyor tabii. Ya sus adam bir oyuna da eğlenek diyor. Bok gibi bir günün sonunda bırakmışız en son. Bok gibi bir günün sonuna kaldığımız yerden devam ediyoruz.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.